Evet, Noral ürünleri sağlıklı çünkü üzerini kapladığımız cam kaplama gıdaların demir ve demirden kaynaklanan pasla temasını engellemektedir. Çizilmeyeceği için de bu pasa ulaşım mümkün olmayacaktır. Zaten paslanma söz konusu değil. Havayla su temasını kesmiş durumdayız. Bir tabak halinde bir mikron kalınlığında dökümün üzeri tamamıyla tüm çevresi kaplanmış durumda. Tabii burada sağlığın yanında lezzete de etkisi var. Döküm kendi yapısından dolayı ısıyı homojen bir şekilde eşit dağıtan bir materyal. Onun için pişirme kaplarında önemi büyük. Burada da ısıyı eşit dağıtırken kalınlığı çok önemli. Ağır bir tava gerçek bir döküm tavadır. Burada bizim ürünlerimiz ortalama 4 kilo civarında. 4 kiloluk bir et kalınlığıyla bünyesine alınmış bir ısıyı zaman içinde pişirmede kullandığında doğal bir ısı kaynağından alınmış ısıyla pişirilmiş gibi lezzetli olacaktır. Ne kadar incelirse de o kadar lezzetten uzaklaşılmış olur. Ürünlerimizde 4 kilo civarındaki ağırlığı biz optimal ağırlık olarak kullanmaktayız.